Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tahkikler öncesi son hazırlığı göstereceğim. Sızma boyunu ve basınç kuvvetlerini tespit etmeye çalışacağız. Biraz karmaşık gibi gözükse de işin mantığını çözdükten sonra çok kolay bir bölüm olduğunu göreceksiniz. Öncelikle sızma boyundan başlayalım. Sızma boyu nedir? Önce bunu açıklayayım. Şimdi bağlamanın üzerinden suyun savaklandığı durum veya bağlamanın kret kotuna kadar suyun gelip mansap tarafında suyun olmadığı durum. İki durumda da bakın buradaki su yüksekliği farkı bir basınç oluşturacaktır. Ve bu basınç nedeniyle de bu basınç farkından dolayı su sızarak menbaadan mansaba geçmek isteyecektir. Burada gördüğümüz gibi şayet basınç farkı suyun karşıya geçmesini sağlayacak bir farksa bu durumda sızma boyunu uzatarak akımın karşıya geçemeden arada bir yerde kalmasını sağlamamız lazım. Böylelikle bağlamanın alt kısmının oyulması engellenmiş olur. Bunun için de bir hesabımız var. Bizim sızma boyumuzun C çarpı H'tan büyük olması lazım. Buradaki C ne? C zemin cinsine göre değişen bir katsayı. H ise savaklanan suyla, yani şu noktadaki suyla karşıya geçmiş halinin veya kret kotuna kadar olan suyla karşı tarafın boş olduğu halin değeridir. Bunlardan hangisi daha yüksekse o H değerini basınç farkı olarak almamız gerekiyor. Bunlara bakacağız. Bunlara baktıktan sonra sızma boyunu hesaplarken bakın şuradaki yatay mesafeleri bölü üç, düşey mesafeleri ise tam değerini almamız gerekiyor. Bakın burada da basınç farklarını görüyorsunuz. Üstteki veya alttaki hangisi büyükse basınç farkı olarak onu alıyorsunuz. Az önce söylediğim gibi C katsayıları zeminin cinsine göre değişmekte. Çok ince siltlerde sekiz buçuk iken kayalık zeminlerde iki buçuk olduğu görülmekte. Biz bu projede ortalama bir değer kaba kum alacağız. Hepimiz projemizde C katsayımızı beş alalım. Bakın bu da bizim projemiz. Projemizde normal şartlarda alt kısımda bir pamplaj var. Bakın burada. Bu pamplaj olmadığı takdirde Basınç kuvvetinden dolayı sızma boyu yetersiz ise sızarak akım karşıya geçmeye çalışacak ve bağlamanın altı oyulabilecektir. Pamplaj yapılarak bakın buradaki gibi sızma boyu uzatılacak ve sızan suyun karşıya geçmesi engellenecektir. Burada örneğin sızma boyunu hesaplayacak olursak, bakın burada L mesafesi iki metre. Düşey olduğu için tamamını alıyoruz. Yatayda altı metre var. altı bölü üç diyorum. Daha sonra bakın burada bir üç metre var. Temel yüksekliği. Bunu alıyorum. Ve pamplaj aşağı iniyor ve yukarı çıkıyor. Burada da iki çarpı pamplaj olarak bu boyu alıyorum. Bakın burada altı nokta dokuz benim projemdeki değer. Bunu bölü üç diyorum. Artı bir buçuk metre temel ile düşü yatağı arasındaki mesafe. Artı on dokuz nokta on yedi bölü üç. Benim düşü yatağımın uzunluğu buydu. Bunu da üçe bölüyorum. Ve anroşman uzunluğu on bölü üç. Bakın anroşmanın son noktası da bir buçuk metre olarak almıştım. Bunu da benim sızma boyum olarak alıyorum. Burada şayet sızma boyunuz, bu bulduğumuz sızma boyu C çarpı H'tan küçük ise bu durumda pamplaj boyunda düzenleme yaparak sızmayı engellemeye çalışıyoruz. Daha doğrusu sızmanın mansap tarafından çıkmasını engellemeye çalışıyoruz. Projede ne yapacağız? Projede bir tane delta H bulacağız. Bu delta H şudur. Basınç azaltma katsayısıdır. Bu katsayı nasıl hesaplanır? Bu katsayı her bir metrede azalan basınç değeridir. Projeyi çözerken en gayrimüsait durumlar göz önünde bulundurulur. En gayrimüsait durum ise menba tarafının kret kotuna kadar dolu olduğu ve mansap tarafının boş olduğu durumdur. Böyle bir durumda A noktası, B noktası, C bir, C iki noktası, D noktası, E ve F noktalarının basınçlarını hesaplamamız gerekir. Bunu hesaplarken tamamının suyla dolu olduğunu, yani bağlamanın kret kotundan pamplaj noktasına kadar suyla dolu olduğu varsayımı üzerine durulur. Daha sonra da basınç azaltma değeriyle gerçekte olan değeri hesaplanır. Bakın burada şu üst kısımda yazdığım L A, L B, L C bir, L C iki, L D, L E, L F bulunur demişim. Bunların nasıl bulunduğunu açıklayacağım. Daha sonra P A, P B, P C birin olması gereken değeri ve gerçek değerleri nasıl hesaplanır bunları göstermiştim. Öncelikle delta H'a bakalım. Delta H Bizim projemizde bakın kırmızıyla çizdiğim basınç farkı bağlama yüksekliği kadar. Ha, bu kod farkı değişseydi bunu da kat, katmış olacaktınız. W dedim. Bölü L sızma dediğim zaman delta H her bir metrede kaybolan enerji diyebiliriz. L D noktasının sızma boyu nasıl hesaplanır? Sadece bir örnek verelim L D noktasıyla ilgili. Diğerlerini Excel'i yaparken yapacağız. Bakın iki metre menba tarafında, daha sonra altı bölü üç artı üç metre temel yüksekliği artı iki tane pamplaj yüksekliği artı altı nokta dokuz bölü üç. Bunu kendi değerlerinize göre siz değiştirirsiniz. Bakın burada da D noktasına kadar olan sızma boyu gözükmekte. Peki biz burada D noktasındaki basıncı nasıl bulacağız? D noktasındaki basıncı şu şekilde bulacağız. Öncelikle tamamının suyla dolu olduğunu düşüneceğiz. Dolayısıyla bu noktadaki basıncı buradaki toplam su yüksekliğiyle verebiliriz. Yani bu da nedir? Bağlama yüksekliği artı H temel. Peki sızmadan dolayı oluşan bir basınç azalması vardır. Toprak suyu basıncı azaltma faktörü vardır. Burada topraktır, tamamı suyla dolu değildir. Burada da P D'yi şu şekilde bulacağız. V çarpı H temel normalde tamamı suyla dolu olduğu zamanki durum. Delta H çarpı, yani her bir metrede meydana gelen azalma çarpı D noktasına kadar olan sızma boyu dediğimizde D noktasındaki basıncı tespit etmiş oluruz. Burada şu şekilde bir tablo oluşturacağız. Bu tabloyu beraberce dolduracağız. Bütün noktaları göstereceğiz. Bakın buradaki sütunda tamamı su içinde olsa ne olurdu? Delta H değeri nedir? Bu noktanın sızma boyu nedir? Ve gerçekte olması gereken P basınç değeri nedir? Bunu hesaplamış olacağız. Bunları bulduktan sonra artık kuvvetlere geçeceğiz. Peki kuvvetler nasıl oluşur? Geçen seneki derslerimizden, su kaynakları dersinden veya hidrolik derslerinden bildiğimiz kadarıyla basınç diyagramları bu şekilde oluşacak. Peki bu basınçları nasıl bulacağız? Zaten biz buradaki kritik noktaların değerlerini tespit etmiştik. Tek yapmamız gereken buradaki alansal kuvvetleri tespit etmek. Bunun için de bir tablo oluşturacağız yine. Bu tabloya göre değerleri yazacağız. Mesela P bir kuvveti. Bakalım. P bir kuvveti nedir? A noktasındaki basınç kuvveti çarpı yükseklik. Yani buradaki üçgen yayılı yük. Bölü iki diyeceğiz. Üçgeni bulmuş olacağız. Buraya yazacağız. D noktası dediğimiz Şu noktaya göre bir moment kolu oluşturacak. Peki bu moment kolu ne kadardır? P birin. Bakalım. Omega bölü üç üçgenin ağırlık merkezi artı temel yüksekliği. Bakın bunu da buraya yazmış olduk. Bir de O noktasına göre, temelin tam orta noktasına göre moment kolu nedir? Değişmeyecektir, aynısıdır. Mesela P ikiye bakalım. P ikinin moment kolu nedir? H temel bölü iki. H temel bölü iki. Peki P iki ne eşittir? P B çarpı H temel diyebiliriz. P B çarpı H temel. Bunları teker teker dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra ön hazırlığı tamamlamış oluyoruz. Peki ön hazırlığı tamamladıktan sonra artık neye geçebiliriz? Tahkiklere geçebiliriz. Bunlar devrilme tahkiki, kayma tahkiki, düşü yatağı kaldırma tahkiki, e, zemin emniyet gerilmesi tahkiki gibi tahkikler. Şayet bunlarda da başarılı sonuç alırsak projemizi bitirmiş olacağız. Ama başarısız sonuç almamız durumunda geçen dersin sonunda yaptığımız boyutlandırmayı tekrar gözden geçirmemiz ve boyutları değiştirmemiz gerekecek. Önümüzdeki ders Excel'de bunların tablolarını oluşturmak üzere. Hoşça kalın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.